Şimdi sana da gelecek sıra. Yani hep konuşuyorum ben o yarım saatin açığını kapatmaya çalışıyorum.
Hani işçi gidecek olan olursa yani uzun boylular tavsiye edilebilir.
Biliyor yani. Evet. Şimdi Deve Bektaş'ın Lütfü, İlhan onlar beraber mi gittiydi? Hiç hatırlıyor musun Arabistan'a?
He?
İlhan beraber mi
Bu gerçek mi diyorlar?
Lütfü'yle beraber gitmedim.
gitti?
Beraber
Lütfü'yü söyleyip duruyor. Gerçek mi diyor bu?
Ne Allah ne bileyim.
Anlattığına göre var mı? Yok şimdi şunlarla beraber gittiler ya diyor bak.
Lütfü biz oradayken orada haca geldi.
Olur mu?
Bir kısmında doğruluk var herhalde.
İşte orada beraberlermiş.
Haca geldi.
Orada da çalışıyormuş herhalde.
Yok çalışmıyordu da o haca geldi biz oradayken.
He.
Ha bak.
İlhan abi anlatıyor yine böyle. Açabın Harun İlhan.
Ha o üstadı İlhan ya.
Öğlen saatinde Bismillahirrahmanirrahim.
Hay maşallah.
Vallahi.
Mangal çayını da içecek.
Tavşan kanı mı la? Keklik kanı.
Boğazınızı yağlayın şey.
En güzelini bak. Hacı böleme ver şöyle.
Dedim bismillah.
Ömer bak bak al bak.
Ben
Ha ben şuraya yattım.
Ömer Faruk bir de şey getir, tabure getir bana, tabure hadi.
Sen de şoför sen şuraya otur, sen ondan sonra telefona gömül.
Neler attın böyle? Güzel yeğenim.
Arttı mı bir tane?
Mükremin dayı.
Efendim dinliyorum.
Arabistan'da
Güzel yeğenim, atıcıların arasında kaldık, idare et.
Kadar yanlış olmasın bak. Eğer ki
Gelir gelir nasılsa gelir.
yalan varsa kendisinden vardır o yalan.
Ha gelecek
Ben eklemiyorum bak.
Gencay
Cıplaklığıyla orijinalıyla anlatıyorum.
Al ya sen geldin.
Öyle böyle.
O şey var yani.
Yıldız'dan var ya.
Çok hızlı giriş yaptı ya. Mükremin dayı. Arabistan'da bölem de iyi bilir de yine yanlış olmasın. Yanlışım varsa düzelt. Onların yalancısı. Yalan varsa kendisinde var. Bende yok. Her öğlenleyin cuma namazında, normal vakit namazında
Ne diyormuş böyle?
Koşuya kıstırdı, koşudan çıktı.
Adam sağa sola pankart yaptı abi.
Hapı yuttun sen, hapı
sadece şu yarım saat açığını kapatıyor. Başka bir şeyim yok.
Ben de yalan da yok, rap da yok diyor, biliyor musun?
Adam sakal tutanı diyor. Bisikletle çıktım diyor. Lazoğlu var ya şeyde televizyondan çıkıyor da vallahi yalan da yok, yalan da yok diyor.
Of yarim, çiçek dağı dellerde var mı sana zararım? Yar yitirdim uğrun uğrun ararım. Üç güneydi benim kavli kararım. Dört gün oldu yardan haber gelmez ağlarım. Anadan yosmam ey, hey, ömrüm hey. Kereviz özünen kim görmüş gözünen, adam yare küser mi ellerin sözünen? Kara kara kazanlar, kara yazı yazanlar, cennet yüzü görmesin aramızı bozanlar.
Of yarim, çiçek dağı dellerde namını duydum. Aşkın ateşiyle bölendim kaldım. Yar senin ile böyle miydi kavli kararım? 4 gün oldu yardan haber gelmez ağlarım. Anadan yosmam hey hey, yine mi ben yandım? Ana vardım an değil, penceresi cam değil. Bugün ben yarı gördüm, ölürsem de gam değil. Kara kara kazanlar, kara yazı yazanlar, cennet yüzü görmesin aramızı bozanlar.